Şimdiye kadar hep bir şekil kabarttık ya da indirdik çıkardık vesaire. Şimdi birazdan text yapacağım. Ama bu text'in öncesinde size uygulamayı istediğim komut SAR komutunun içerisindeki son özellik olan Scribe. Scribe aslında baskı üretmek, alanı bölmek, bir baskı uygulamak, baskı alanı oluşturmak. Dikkat edin, kaynak çizimi seçiyorum ve şeyi seçiyorum, yüzeyi seçiyorum ve Scribe'ı onayladığım zaman bu alanda ne bir kabarıklık var ne bir çıkıntı var ama bu bölge kendi başına ayrıca çalışıyor. Gördünüz mü? Bu bölge diğerlerine göre ayrılıyor. Bunun ne işe yaradığını daha sonra size göstereceğim. Nerede göstereceğim? Bir kere şu renklendirme açısından farklılık var. Onu göstereyim de. Şöyle. Heh. Nerede göstereceğim? Araç tasarımında, yüzey tasarımında falan bu ayrıca seçilen alanların kullanımını göreceğiz. Hatta analizde dahi belli bir bölgeyi ayırıp da sadece buraya yayılı yük gelmesini sağlamak sizin işinize yarayacak. Scribe'ı gördük. Bir sonraki videoda text yazmayı göreceğiz.